Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 22 oynayacağız. Paris, Liverpool. Evet kardeşim kameraman. Ben şuradan oynayayım.
Yine Ranza'dan mı oynayacağım?
Ranza'dan oynayacağım.
Allah, yanlışlıkla şuraya gösterdim.
Şuradan oynayayım, boşver. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ilk başta böyle mal mal antrenmanlar yaptırıyor. Anladığınız gibi mal mal. Bir boka da yaramıyor. Zaten PES daha iyi. Şurada şarj dolu ha, orada bir şey bakmayın. Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. Ben Paris'im. Karşı takım Liverpool.
Liverpool.
Ben PES'ciyim arkadaşlar.
Ne şu kolu gösterdim. Bir şey olmaz değil mi?
Artık sus ya. Hayır gösterme. Ay, ya sen bir sus, ben konuşacağım. Arkadaşlar kardeşim çok iyi kameraman. Bir de şey arkadaşlar. Biz şimdi GoPro'muz olmadığı için biraz görüntü dandik olabilir. Kusura bakmayın. Ve Roti. Ben PES'ciyim. PES daha çok seviyorum. Bunda PES yok arkadaşlar. Daha 2 gün önce yüklettik. Aldık PlayStation 4'ü. İkinci el aldığımız için içinde bu oyunlar var. Bu oyunlar sadece. Bir de PUBG var. O da CD'si biraz bozuk galiba ama emin değilim. Yani emin konuşmak istemiyorum. Demişken Donnarumma tuttu arkadaşlar. Az önce biz birkaç saat önce Donnarumma ile gol atma challenge yaptım. Ben gol attım. Yağız gol atamadı. Ben konuşmayacağım Yağız. Şimdi kullanacak Robertson. Köşe vuruşunu kullanacak arkadaşlar. Arkiş. Ay. Şimdi Verratti. Verratti kaptırdı. Mane çok güzel pas veriyor. Ya Neymar'la çok güzel çalımlar atıyor. Neymar Ronaldinho'ya dönüşüyor. Vallahi Ronaldinho
2 dakika durdursana.
Niye?
Saat ayakta durmaktan yoruldum da kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tutsana.
Uğraştırıyor işte, görüyorsunuz. Kameraman dediğim böyle olur dedi ki gibi. Al çek.
Evet arkadaşlar.
Bugün çekiyorum değil mi? Alexander Arnold kullandı.
Çok rahat ve güzel çekiyor.
Thiago, Thiago, Thiago. Şimdi Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Messi yavaş koşuyor ya. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Ya versene mal ya. Dikkat çeken oyuncu Neymar. Daha bir bok yapmadı. Heh, şimdi yapacak ama. Şimdi alsın topu bir yapacak. Ver Neymar'a.
Çok iyi çalımlar atıyor. Marsilya dönüş yapacaktım da hocam faul. Hocam arkadaşlar FIFA'da bug'lar oluyor sürekli. Faulleri vermiyor. Bir dakika, ben bir görüntüye bakacağım şuradan. Az yakınlaştırsak şöyle.
Bence iyi Deniz, iyi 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 iyi, iyi.
Yakınlaştıralım.
Çok abarttın.
Doğru düzgün çek. Ramos alamadı. Hakim alamadı. Robertson.
Ne hakimi hakimi.
Ya oğlum boş yapma ya.